Kokluyor şu anda Rüzgar, korkacak hiçbir şey yok. İtiraf ediyorum. Ay ben de korkuyorum, itiraf edeyim ama
Ay bana korktum.
bir şey söyleyeceğim. Ani tepkiler verme, o da korkup havlayabilir. Merhaba. Ama bak o bizden korkmadığına göre buradaki insanlar ona çok iyi davranıyor. Bak kokladı. İyi insanlar olduğumuzu anladı. Bence sevmemelisin. Çünkü üzerine çok polen var ve polen bizde alerji yapabiliyor. Ben de yapıyor, seni bilmiyorum. Ama gözlerime falan böyle şişiriyor. Sende de yapıyor olabilir. Yoksa çok tatlıymış. Sevmeni çok isterdim doğrusu. Benim en sevdiğim iş biliyor musun? Böyle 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 hani hayvan çıkıyor geliyor.
Köpek gitti, köpek gitti.
Nereye gitti? Burada duruyor kapının önünde.
Orada.
Annem gitmedi.
Seveceğim ben.
Peki tamam, hadi bakalım. Rüya, bak polen konusunu söyledim.
Burada gibi burada.
Bulduk bulduk, burada zaten bir yere gitmedi. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Rüzgar gel gel. Bak burayı sulamaya başladılar. Toprağı suluyorlar. Girmek ister misin suyun altına? Ha?
Hayır.
Tabii ki de hayır. Gel buraya.
Anne çok soğudum.
Su mu oldun? Geldi değil mi hep sular sana? Yapacak bir şey yok. Bak oraları da suluyorlar. Rüyacığım. Köpeği oturtmaya çalışıyoruz şimdi. Otur. E oturmuyor. Rüya ama öyle tatlılıkla söylersen olmaz ki. Biraz sert söylemen lazım. Otur. Bak hiç beni dinlemiyor. Aa, ıslandım ben. Ya Antepli. Bundan sonra biz haftada bir gün buraya gelelim. Çok keyifli bir yermiş. İnanılmaz tatlı hayvanlar var. Islanmayalım, içeri gel birazcık böyle. Ay ben gerçekten ıslandım az önce. Niye suluyorlar peki sizce? Atların ayakları kaymasın falan diye mi? Ne dersin? Rüya bir şey söyleyeceğim. Senin atın hangisi olacak acaba? Bir fikrin var mı? Biz bugün hayvanlar günü yaptık bildiğin. Köpek seviyoruz. Biraz sonra esnedin mi sen? Evet, Rüzgar da seviyor. Rüya bak, Rüzgar'ın seni örnek aldığının bir kanıtı daha. Sen sevene kadar dokunmadı. Şimdi o da dokunuyor. Arkadaşlar bu arada ben sizlere bir şey itiraf etmek istiyorum. Ben Rüya doğana kadar hayvanlardan korkuyordum. Gerçekten korkuyordum ama sonra Rüya'nın korkmaması için hoş bulduk, merhabalar.
Soğudum.
Korkma anneciğim, korkma. Köpek senin kadar ama sen yine de korkma. Rüya'nın hayvanlardan korkmaması için düşündüm taşındım ne yapabilirim dedim.
Anne.
Ve korkmuyormuş gibi davranmaya başladım.
Ben korkmuyorum.
Sonra gerçekten korkmamayı öğrendim. Bir şey söyleyeceğim. Çok yakından geçti at, çok tatlı. Bir şey itiraf edeceğim. Arkadaşlar biz burada biz köp bu tatlış köpeği sevdik. Burayı inceledik. Birazdan da Rüya ile birlikte ata bini... Ah Rüya, Rüzgar, Rüzgar. Rüzgar ne yapıyorsun? Buraya gel. Buraya gel. Ay inanmıyorum sana. Hii, bak atlar kızdı. Burası onların alanı. Sen öyle kafana göre giremezsin. Çabuk çık buradan.
Ama yine
Anneciğim atlara binmeyeceğim diyen yok ki sana. Sadece atların vakti varmış. Biraz bekleyeceğiz. Ondan sonra atlara biz de bineceğiz. <gasps> Ya oradayken sen atla hızlı gelseydi sana çarpsaydı. Oğlum dur. Ay çok korktum.
Yaslanmayın diyor.
Yaslanmayın diyor anneciğim, gel buraya. Evet, Rüya ata bindi. Şu anda ata bindi. Biraz tutuyor. Tutma yerine tam göremiyorum ben. Evet, şimdi bindik, bindi Rüya. Ayaklarını falan koyması gereken yerleri gösteriyor öğretmenimiz. Ama bakar mısınız? At çok güzel. Gerçekten mavi gözlü benim gördüğüm tek at. Çok at görmüşlüğüm de yoktur gerçi ama çok değişik ve çok güzel bir at gerçekten. Rüya nasılsın? Anneciğim unutma, atın üstünde sakin ve atı sevdiğini hissettirmen lazım ona. Bunu yapabilir misin? Rüya gezmeye başladı yavaş yavaş. Ee, pembe ve çok tatlı bir at var. Kızlara özel mi acaba bu at? Bakar mısınız? Kalbi var. Üzerindeki de şey e, pembe. Rüya geziyor. Burada başka bir hayvanımız daha var. Ee, o hayvana da başka bir arkadaşımız biniyor. Rüya sanırım e, şu an deneme yürümelerinde, deneme yürüyüşü yapıyorlar. Biraz sonra bakalım ne olacak. Rüya nasıl gidiyor anneciğim? Keyifli miymiş? Peki sence Rüzgar binebilir mi, korkar mı? Yok. Hadi bakalım. Çok güzel bir at. Rüya ne yiyormuş atlar, ben anlamadım. Havuç ve şeker. Bir daha gelirken o zaman havuç ve şeker de getirelim değil mi? Süper. Geziyorlar. Ay ben at olsam ne yerdim acaba? Rüzgar, Rüya el açma mı yapıyorsunuz şimdi? Dengeni sağlaman gerekiyor. Çok dikkatli ol. Ben konuşurum, sen bana bakma. Ay bakar mısınız ama? Çok güzel yapıyorlar bence. Şimdi öbür eli mi açacaklar acaba? Ay Rüzgar bunları yapamaz ki. Rüzgar'ı bindirelim mi arkadaşlar, yoksa bindirme. Aa, iki eli birden açtılar. Denge kaybetmek yok. Dik duracaklar. Ee, arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Çok zor yani. Çok zor değil ama beklediğimden daha zor bir işmiş. Bakalım ben neler yapacağım. Benim kanalımda da benim at binişimi izleyebilirsiniz. Rüzgar neler yapacak onu merak ediyorum. <laughs> Rüzgar şu anda yemek yiyor. Rüzgar, anneciğim sen böyle hareketler yapabilir misin hatta?
Evet.
Ben beni biraz korkutuyorsun sen. Nasıl yapacaksın? Bak elma topluyorlar. Sen de elma toplayacakmışsın. Rüya bakalım elma topluyorlar şu anda. Sen de elma topla bakalım, yapabilir misin? Senin elinde toz var. Nasıl elma toplayacaksın bu hareketi bir de atın üstünde? Ay ay. Elma topluyor şu anda Rüya. Tek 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 tek. Dengeni sağlaman lazım. Kafa karşıya. Çok güzel gidiyor şu anda benim gördüğüm kadarıyla ama bakalım öğretmen ne düşünüyor bilmiyorum.
Aa, atının ismini öğrendik. Apollo. Rüzgar, ablanın bindiği şu andaki atın adı neymiş biliyor musun? Hazır mısın? Apollo. Apollo diyebilir misin?
Buyurun.
Apollo, evet anneciğim, Apollo. Bakalım Apollo sen binince neler yapacak? Rüyayı sevdi bence ama sana binmek için biraz sonra bir at getireceklermiş. Özel bir at. Hazır mısın buna? Gel burada sen de izle. Bak ne güzel biniyorlar, gördün mü?
Hadi binelim.
Hayır, önce Rüya sonra sen. Bekle birazcık. Bekle.
Baba.
Heh, koş babanın yanında otur sen.
Buyur, buyur.
Hayır. Sen de mi ata binmek istiyorsun? Binmek istiyor musun şu anda?
Evet.
Tamam, bekle, sana da bineceğim. Şu anda deve cüce oynuyorlar. Aa, nasıl kalkacaklar atın üstünde ayağa? Bakalım deve cüce yapabilecekler mi? Aa, Rüya yapıyor gerçekten. Kalkıp oturabiliyor. İnanılır gibi değil. Rüya çok cesaretlisin anneciğim, aferin sana. Bir şey itiraf edeyim mi? Rüya'nın öğretmeni çok tatlı. Artı Rüya'yı da o öğretmenini çok sevdi bence. Çünkü e, bütün söylediklerini harfiyen uyguluyor. Evet, ben Rüzgar'a gideyim. Rüzgar, sana ben at getireceğim. Sen burada bekle, tamam mı? Kıpırdama, at getireceğim sana. Evet, Rüzgar'ın atını getirdim. Rüzgar, hazır mısın atına? Hazır mısın? üç, iki, bir. Al bakalım, bu da senin atın.
Kim uyuyor?
Aa, niye vurdun? Ama bir şey söyleyeyim mi? Önce bununla deneme.
Ama ama yumurta var ya. Ya
Rüya'nınkini mi istiyorsun?
Evet.
Tamam peki. Birazcık buna bin o zaman Rüya inene kadar, sırayla çünkü, tamam mı?
Hayır.
Rüzgar.
Bana küstü.
Küstün mü? Ama bu at çok tatlı bence. Ben olsam binerim buna, ne var yani?
Tık nereye?
Evet tamam. Sen merak etme. Arkadaşlar, Rüzgar'ın atını beğendiyseniz <laughs> like atmayı, Rüya'nın atını beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Rüya bu arada atını çok güzel biniyor. Ders ilk dersin o bayağı hareketleri değişmeye başlamış. Bakalım nasıl geçecek dersin devamı. Sizler için çekmeye devam ediyor olacağım ben. Atın kafasını yerlere değdirme oğlum. Rüzgar'ın atını ayrıca ata binişini ayrıca merak ediyorum.
Geliyorum.
Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.